Ekrem İmamoğlu da şöyle bir tweet attı arkadaşlar. Dedi ki Escobar düzenini kimin kurduğu belli oldu. Turbun büyüğünün kimin heybesinde olduğu ortaya çıktı. Ahtapot gibi kolları her yeri saran hukuksuzluk ağını kimin kurduğu da netleşti. Belediye başkanlarını, meclis üyelerini hapisle, ölümle, iftirayla, kumpasla tehdit et. Belediyelere çök düzeni tam bir Escobar düzeni işte diyor. Kuzuyu kurtla avlayıp, çobanla yiyip, sahibiyle ağlayan sizsiniz. Bayrampaşa Belediye Başkanımız Hasan Mutlu ve çalışma arkadaşlarını da aynı düzen hapse attı. Bayrampaşalılar bu kötülüğü asla unutmaz. Bu tehdit ve şantaj ve kumpas düzeninin sonu yaklaşıyor. Neyi kastediyor? Neyi kastettiğini dün İl Başkanı Özgür Çelik açıkladı.
on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde, on bir sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde bir belediye meclis üyesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmesi için kendisine WhatsApp üzerinden kelepçeli fotoğraflar gönderilmiş ve kendisine Kurtlar Vadisi repliğiyle sadece ölüler görür sözüyle ifadeler gönderilmiş. Bakın bunlar şu anda savcılık ifadelerine ve emniyet ifadelerine yansıyan konulardır ve belediye meclis üyeleri ölümle tehdit edilmiştir. Niye? Buradaki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki meclis çoğunluğu konusunda dengeyi değiştirip iktidar partisinin meclis çoğunluğunu sağlayıp bir operasyon yapmak için aylardır, haftalardır meclis üyeleri tehdit ediliyor. Ve bunlar ifadelerle tutanak altına alındı. Avukatları kamuoyuyla paylaşacaktır. Ve Hasan Mutlu, Hasan Mutlu son on günlük zaman dilimi içerisinde telefonlar aldı. AK Parti'ye geç yoksa sana operasyon yapılacak. Geçmedi Hasan Mutlu AK Parti'ye. Daha gözaltına alınmadan bir gün önce cumartesi günü gözaltına alındı. Cuma günü Hasan Mutlu'ya telefon açıldı. Ve şu anda burada aramızda bulunan insanlardan bir tanesi o telefon konuşmasına tanıklık etti. Görüyorsunuz ekranlarda o kişiyi. Ve dediler ki yarın sana operasyon yapılacak, AK Parti'ye geç. Ve bu bir çökme operasyonudur diyorum ya. sekiz tane meclis üyesi şu anda Çağlayan Adliyesi'nde bekliyor. Geriye kalan Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri cumartesi gününden bugüne kadar tehdit ediliyor. Neyle tehdit ediliyor biliyor musunuz? Ölümle yine tehdit ediliyor. Ne yapılıyor biliyor musunuz? Şantaj yapılıyor. Para teklif ediliyor. Demin adliye koridorlarında şu kadar para teklif edilmiş, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri C H P'den istifa etsin diye paralar teklif edilmiş konusu adliye koridorlarında konuşuluyor. Bir avukat arkadaş odadan içeri girdi. Dedi ki başkanım dedi, dışarıda konuşuyorlar. C H P'li meclis üyelerine şu kadar para teklif etmişler, bu kadar para teklif etmişler.
İşte Ekrem İmamoğlu'nun da bu Escobar düzeni dediği hikaye bu. Diyorlar ki C H P'liler, avukatlar anlattı çünkü hepsi tutuklandı. Bayrampaşa Belediye Başkanı, işte alınmış olan meclis üyeleri. Bir de Köyceğiz Belediye Başkan Yardımcısını almışlar. Her güne bir operasyon. Böyle tehdit, şantaj var. Yani AK Parti'ye geçmezsen bak tutuklanacaksın. Bak işte başına işler gelecek diye mesajlar geliyor. Tehdit ediliyor diyorlar. Buna da diyor Escobar düzeni diyor Ekrem İmamoğlu. Şimdi bu iddialar vahim iddialar tabii ki.